Belediye Encümen Salonu'nda Belediye Başkanı Alinur Aktaş Başkanlığı'nda gerçekleşen değerlendirme toplantısında yaklaşık 2 aydır şehrin tüm cadde ve sokaklarında yapılan araştırmalar neticesinde İnegöl'ün önemli konulardan bir tanesi olan kaldırım işgalleriyle alakalı yapılan fizibilite çalışmalarının değerlendirmesi yapıldı. Konuyla ilgili açıklama yapan Belediye Başkanı Alinur Aktaş, burada belediye encümenlerimiz ve belediye meclisimizle beraber nihai bir karara varacağız diye konuştu.
Değerli seçilmiş encümen üyelerimiz, Kent Konseyi Başkanımız ve başkan yardımcılarımızla birlikte yaklaşık 2 aydır şehrin tüm cadde ve sokaklarında yaptığımız araştırmalar neticesinde ve belki de İnegöl'ün en zaaf olan konularından bir tanesi olan kaldırım işgalleriyle alakalı yaptığımız fizibilite çalışmalarının değerlendirmelerini yapıyoruz. Tabii buradan inşallah belediye encümenimiz ve belediye meclisimizle beraber nihai bir karara varacağız. İnegöl çok gelişti, İnegöl güzelleşti, İnegöl ihracatını arttırdı, İnegöl mobilyada çok iyi yerlere geldi. İnegöl işsizliğin deyim yerindeyse sıfır olduğu, hatta eksi olduğu çok önemli bir yerleşim birimi. Ama maalesef İnegöl yıllardır kaldırım işgallerini konuşuyor. İnegöl yıllardır yaya yollarının zapt edilmesini konuşuyor ve İnegöl'de yıllardır kadınlar bu konularda, özellikle bayanlar bu konudan mağdur.
Aktaş, Haziran ayında göreve başlayan Kent Konseyi'nin ilk tespitlerinde kaldırım işgalleri olduğuna dikkat çekti.
Tabii biz gerçekten İnegöl Belediyesi olarak kimseye ceza vermek, kimsenin canını yakmak, kimsenin efendime söyleyeyim işine ket vurmak gibi bir durumumuz söz konusu olamaz. Aksine şehrin ticari hayatının canlanması adına İnegöl Belediyesi olarak ciddi aktiviteler yapıyoruz. Henüz Haziran ayında göreve başlayan, 2 aydır, 2,5 aydır görev yapan kent konseyimizin de ilk tespitleri maalesef kaldırım işgalleriyle alakalı ki sağ olsun arkadaşlarımız kısa bir süre önce özellikle bayanlar olarak, kent konseyindeki bayanlar olarak bir deklarasyon da yayınladılar bununla alakalı. Şehirde çok ciddi sıkıntı olduğuna dair. Tabii buradan tüm ilçe halkına, tüm özellikle esnaflara çağrımız bu işgallerin bir an evvel sonlandırılması ama İnegöl Belediyesi olarak çok ciddi yaptırımlar getireceğimizi bununla alakalı ve yaptığımız tespitleri de kamuoyuyla paylaşıp halkın ne kadar mağdur olduğunu özellikle ve özellikle vurgulayacağız. Hepimizin eşleri var, hepimizin çocukları var, ailesi var, tanıdıkları var. Kimse böyle cadde ve sokaklarda yürümeyi, bu sıkıntıyı yaşamayı arzu etmez. Biz çok güzel bir şehirde yaşıyoruz. Temiz, pırıl pırıl, işte gece aydınlatmalarıyla, trotuarlarıyla, efendime söyleyeyim dolu dolu caddeleriyle, sokaklarıyla, esnaflarıyla, efendime söyleyeyim ticarethaneleriyle güzel bir şehirde yaşıyoruz. Ama maalesef bu elimizdeki değerleri kendi yaptığımız yanlışlarla, kendi yaptığımız hatalarla çirkinleştiriyoruz.